Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Tatlı Ekşi. Baba bak, Limon da uyanmış. Günaydın Limon. Ne oldu Limon? Ne anlatıyorsun? Hı? Aa, Limon'un maması bitmiş.
Demek o yüzden miyavlıyormuş.
Karnı aç Limoncuğun.
Hadi gel, dedene söyleyelim. Onda vardır mutlaka kedi maması.
Evet vardır.
Günaydın Elif.
Günaydın Kerem.
Elif, okula gelmiyor musun?
Geleceğim ama önce Limon'a mama vermemiz lazım.
Limon'un maması mı bitmiş?
Evet.
Günaydın baba.
Günaydın çocuklar.
Dedeciğim. Limon'un maması bitmiş. Sende mama var mı?
Var tabii. Daha yeni almıştım. Gerçi bu mama bir öncekinden farklı ama Limon eminim çok sevecektir.
Aa, hadi gidip verelim mamayı.
Kolay gelsin baba.
İyi günler.
Al bakalım limoncuk, maman geldi.
Afiyetle ye.
Aa, yemiyor.
Beğenmedin mi yoksa?
Tadına bile bakmadı ki.
Farklı bir mama olduğu için yemiyor ama tadına bakınca yiyecektir mutlaka. Hadi şimdi okula.
Ha?
Zeytini çok severim. Nefis. Ballı kaymağı da severim.
Ballı kaymağı ben de çok severim. Kerem, kaymakla bal yesene. Çok lezzetli.
Yok Elif, ben kahvaltıda tatlı olarak sadece bal yiyorum.
Hı? Kaymak tatlı değil ki.
Ama balla yeniyor. Demek ki tatlı.
Tadına bir daha baktım Kerem. Tatlı değil.
İstersen sen de bir tadına bak Keremcim. Belki seversin.
Ben kokusundan ve görüntüsünden tadını anlayabiliyorum öğretmenim. Tadına bakmama gerek yok.
Peki o zaman afiyet olsun minik tırtıllarım.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Size de afiyet olsun. Hı?
Hı? Hı?
Bugün gruplara ayrılacağız. Her grup kendi kurabiyesini hazırlayacak.
Hı?
Hı?
<laughs> Kurabiye yapmayı çok seviyorum.
Ben de.
Yalnız dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey var. Kurabiyenizi neyli yaptığınızı kesinlikle karşı takıma söylemeyeceksiniz.
Merak etmeyin öğretmenim. Asla söylemeyiz.
<laughs> Çok eğlenceliymiş.
Hadi başlayalım o zaman.
Bence kurabiyemizi limonlu yapalım.
Olur Kerem, içine limon kabukları koyarız. Biraz da badem olmalı bence.
Şşş, sessiz ol Ayşe, duymasınlar.
Tamam.
Bak burada hazır badem tozu var.
Hadi koyalım.
Hı? Hmm.
Ben çileği çok severim.
Ben de çok severim Selim.
O zaman kurabiyemizi çilekli yapalım mı?
Olur.
Çok güzel bir kurabiye olacak.
Hmm.
Nasıl gidiyor minik tırtıllarım?
Bizim kurabiyemiz bitmek üzere.
Bizimki de birazdan hazır olacak öğretmenim.
Hazır olanları alabilirim.
İşte bizimki hazır. Hı? Hop. <laughs>
Çok güzel görünüyor.
Bizimki de hazır öğretmenim.
Evet, artık kurabiyeleri fırına verebilirim. Hı?
Mis gibi kokular geliyor.
Kurabiyeler hazır.
Çok güzel görünüyor.
İşte kurabiyeleriniz.
Çok lezzetli görünüyorlar.
Şimdi küçük bir oyun oynayacağız. Karşı takımın yaptığı kurabiyenin içinde ne olduğunu tahmin edeceğiz. Seninle başlayalım mı Elif'cim?
Olur öğretmenim. Ama ben Keremlerin kurabiyesinin neli olduğunu anladım.
Neliymiş?
Tuzlu kurabiyeye benziyor. Belki biraz da peynir vardır içinde.
Hayır, bilemedin.
Hadi bakalım Elif. Önce tadına bakmalısın.
Ah, çok güzel kokuyor. İçinde limon tadı var. Biraz ekşi.
Evet, içine limon kabuğu koymuştuk.
Ama nasıl bildi?
Bir dakika, bir dakika. İçinde badem de mi var?
Evet Elif, badem de var.
Yoksa sen bizi kurabiye yaparken gördün mü Elif?
Hayır Kerem, elbette görmedim.
Şimdi sıra sende Keremcim.
Bakalım bizim kurabiyemizin neli olduğunu bilecek misiniz?
Kesin armutludur.
Armutlu mu? Hayır Kerem, önce tadına bakmalısın.
Aa, bu kurabiye neli? Çok değişik bir tadı var.
Tahmin etmelisin Kerem.
Ama nasıl tahmin edebilirim ki?
Dilimizle tat alabiliriz Keremcim. Böylece kurabiyenin içinde ne olduğunu anlayabilirsin.
Nefis bir kurabiye. Bu kurabiyede çilek tadı var. Yoksa çilekli mi yaptınız?
Evet, bildin.
Ama sen bunu nasıl bildin Kerem? Yoksa bizi kurabiye yaparken mi gördün?
<laughs> Görmedim Elif. Önce tadına bakmak gerekiyormuş. Kurabiyeyi yiyince ağzıma tatlı ama biraz farklı bir tat geldi. Çilek tadı. İşte böyle anladım.
Tatlı acı ekşi yemeden bilemem ki, tuzlu mu yoksa şekerli mi? Dilimin ucuyla bakmadan bilemem ki. Tatlı acı ekşi yemeden bilemem ki, tuzlu mu yoksa şekerli mi? Dilimin ucuyla bakmadan bilemem ki. Önce tadına bakmalı, tadını alınca seversin. Afiyetle ham ham diye Yersin. Önce tadına bakmalı. Tadını alınca seversin. Afiyetle ham ham diye yersin. Afiyetle ham ham diye yersin.
Bakalım omlet neliymiş? Peynir, biber ve patates var.
Aferin Elifçim, hepsini bildin.
Ha? Hı? Hı? Ha? Hı? Ha? Hı?
Aa, Kerem sen ekmeğine kaymakla bal mı sürüyorsun?
Evet, kaymak meğer tatlı değilmiş. Tuzlu bile değilmiş. Dilimin ucuyla bakınca anladım. Değişik ama güzel bir tadı var. Bal sürünce çok lezzetli oluyor.
Önce tadına bakmak gerekiyor yemeklerin. Bazen göründükleri gibi olmuyorlar.
Evet Elif, çok daha lezzetli çıkıyorlar.
Haklısın Kerem. <laughs>
Merhaba çocuklar.
Dedeciğim. Kerem bak limon mamasını yiyor.
Yeni mamasını o kadar sevdi ki bu üçüncü tabağı.
Afiyet olsun Limon.
Demek ki limon da önce tadına bakması gerektiğini öğrenmiş.
Limon bu kadar çok yersen karnın çok ağrır. Dikkat et.
<laughs>